Arkadaşlar merhaba, ben Ayşe Abla. Elimde Esmaül-HÜSNA ile Hakka Münacat diye bir kitap var. Ve e, Allahu Teala'nın doksan dokuz isimlerini şiirsel edayla yazmış olan bir e, yazarımız ve bunlardan e, sizlere de paylaşmak istedim, okumak istedim. İnşallah beğenirsiniz. Gerçekten insanın tüylerini diken diken ediyor. Hadi bakalım. Önce Allah Celle Celaluhu. Ya Rabbi, kulluk sanadır. İnandım ki ilah sensin. Esirgeyensin kulunu her beladan, felah sensin. Ya Rab, senin gazabından yine sığınırız sana. Sığınacak liman sende, güman sende, penah sensin. Ya Rabbi, yoktur sana müphemiyet, her şey sana ayandır. Gönülden gelen bir ses bu, samimi bir beyandır. Hayat bin bir avaz ile seyreden bir garip şarkı, tıkandık vuslat sesinde. Ya Rab, bu ne tiz meyandır. Nefsimiz bir yanda, iblis bir yanda. Bir çizgi var aramızda can gibi. O yanda mıyız, bu yanda mıyız? Yan yanayız yangınlarla gün boyu. Ya ilahi yakma bizi narınla, nurunla yandır. Gözümüzde küfrün kadife tülü, Ya Rab koyma bizi bize. Gaflet uykusundan kalbi uyandır. Sana gelen yollar tozdur, dumandır. Kalmadı Ya Rabbi dayanacak güç, ekmeğimiz taştır, suyumuz kandır. Yok ise bir hükmü al aklımızı. Bizi vuslat günümüze inandır. Hangi elimizde amel defteri, durduğumuz araf hangi mekandır? Uzaklarda değil ölüm meleği, eledik onları astık eleği. Yalnız sensin gönlümüzün dileği, kasırgalar kavuruyor feleği. Belli ki ahir zamandır. Dön emriyle her şey dönecek sana. Titriyor her zerrem Allah dedikçe, bu an o andır. Rahmeyle fakire al elim ya Rab. Bir ömür sonunda elimde kalan Allah diyen bir kul, bir kuru candır. Er-Rahman. Esirgeyensin ilahi, şefkatindir derde derman. Bizler kumuz, sen bizleri sevgiyle saran umman. Lütfun ile rahmetindir kucaklayan alemleri, rahmeyle biz kullarına ey sevgisi ulu Rahman. Ya Rabbi, esirgeyensin kullarını her beladan. Bağışlayan sensin cümle günahları. Duyan sensin gönüllerden çağlayan gizli ahları. Sensin veren gönüllere sevgiyi. Ya ilahi, gönüllerin çorağına sevgi yağmurlarını yağdıran sensin. Alemler sevgin ile devreder demden deme. <coughs> Anaya şefkati veren, aşkı seren sensin aleme.
Lütfunun sonsuzluğu sarılır sonsuzluğa. Can gibi sevdaları emdirirsin çocuğa. Küçücük bir yüreğe dağlar gibi sevdiği sığdıran, sevgiyi sığdıran sensin. Rahmetinle serinler çöllerde sıcaklar. Şefkatin alemleri bir tül gibi kucaklar. Kahretmezsin senin rızan için sevenlere. Zulmünü rahmetinden süzdürüp zerre zerre o sonsuz sabrın ile son çizgiye saklarsın. Kahrında bile kula şefkat var damla damla. Lütfunda rahmetinde sonsuz bir ummansın. Rahmedersin her mahluka rızık ve ikramla. Dertliye devasın ya Rab, hastaya dermansın. O ne zavallı akıl ki yaratan dururken yolunu yok bitirip ve iblise kansın. İlahi merhametinden bir katrecik nasip, alabilen gönüller erilmez sevdaya sahip. Merhamet bilmeyen yürek ateşlere yansın. Lütfeyle ki ilahi yarattığın şu yürek her vuruşta o güzel adını zikreylesin. Rahmeyle ki şu akıl hep seni fikreylesin. Kerem kıl ki diller seni söylesin, hep seni ansın. Esirgeyensin ilahi, bağışlayansın. Alemleri rahmetiyle saran Rahmansın. Er-Rahim Celle Celaluhu. Rahmeti yağdıran sensin kuru ağaç dallarına. Halk edensin vahaları gariplerin yollarına. Rahim sensin, merhametin menbaı sensin ilahi. Bağışlayansın, günahı acıyansın kullarına. Ya Rabbi, sen ki rahimsin, bağışlayansın, acıyansın. Merhamet bilmeyen yürek utanç ateşiyle yansın. Kullarının arasında gerginliği ören eller, ham meyveyi acımadan dallarından deren eller. Senin yarattığın canı cansız yere seren eller. Merhamet bilmeyen yüreğe bağlı elbette yücedir senin katında. Sana niyaz için açık, rızan için veren eller. Mazlumların yarasına merhameti süren eller. Merhametin en yücesi şüphesiz sende ilahi. Merhametsiz ruh gerekmez şu garipten de ilahi. Bir koyun kuzusuna, bir ana yavrusuna şefkat ve merhametle, sevgiyle yaklaşır. Sevgi bilmeyen insan özünden uzaklaşır. Veren sensin sevgiyi en katı yüreklere. Merhamettir sarılan gönülden dileklere. Ya ilahi rahmeyle biz garip kullarına. Senin gazabın çetin, senin azabın elim. Sen merhamet etmezsen ulaşır mı yarına benim dünkü emelim?
Kan donduran ayazlarda çocuklar, çıplak ayaklarıyla ısıtırken buzları senin merhametindir, ısıtan sonsuzları. Ve sen merhametlilerin en merhametlisi, sonsuz merhametinden zalimlere de dağıt. Dağılsın metropol, metropollerin kör ve sağır sisi, dinsin mazlumların iniltisi, gülücükler gibi açsın dudaklarda ağıt, elem gözyaşları dönsün sevinç gözyaşlarına ve ağıtlar tebessüme dönsün. Rahmeyle ya Rabbi, merhametle yarattığın şu dünya üzerinde mazlumların yüreğini yakan ateş sönsün. Ya Rabbi, El Melik Celle Celaluhu. Ya Rabbi sensin yaratan, yön veren sensin gökle yere. Veyl ona ki mülk benimdir der göğsünü gere gere. Görünen ve görünmeyen cümle mülkü yönetensin. Maliki, Meliki hakiki sensin, hükmedensin alemlere. Ya Rabbi, tasarruf eyleriz verdiğin mülkü. Yarattığın mülk üstünde yaşayanların ne sonuncusuyuz ne de ilki. Sahibi sensin mülkün, üzerinde yaşarız biz. otuz sene, altmış sene, seksen sene belki. Sonra dön emrinle döneriz sana. Yatağı mülk değildir ırmağa çağlayana. Çoğumuz anlamadan bakar gideriz. Bizi bekleyen sona akar gideriz. Hükmetti nice hükümdar verdiğin mülk üstünde. Şimdi kimin başında tac ve samur kürk üstünde? Küçücük aklımızın ermediği alemler senin mülkündür elbet. Senin yedi kudretinde gök ve yer, her gün göçüp gideriz mülkünden birer birer. Yine almayız ibret. Mülk senindir ya ilahi. Göçerken darül bekaya nakledemeyiz. Uyarız da nefsimize akledemeyiz. İblisin içimize yaktığı şu külhanda kör olur gönül gözlerimiz. Oysa bir yolcu gibiyiz. Bir ömürlük konağımız dünya denen şu anda. Kibreder senin verdiğin güce, kendini dev sanan bunca cüce. Gece, gezer mülkünün üstünde başı dik, bilmez ki sensin sahibi alemlerin, sensin melik. Sen gazap eylersen biz nereye kaçarız? Mülkünü terk edip gidecek mülk yok. Şüphesiz ki senin merhametin çok. Şu kısacık dünya şerefimize son bulmadan ömre biçtiğin süre, saadet lütfüyle mülkün de bize.
El Kuddüs Celle Celaluhu. Uludur cümle sıfatın, şefkat sende, celal sende. Münezzehsin hatalardan, hüsnü âlâ cemal sende. Berisin her nakışan, benzerin yoktur alemde. Sensin El Kuddüs ilahi, ki ekmeli kemal sende. Ya Rabbi, senindir cümle kemal sıfatları, her türlü eksiklikten, noksanlıktan münezzehsin. Tenzih ederiz seni her hatadan ey tekaddes. Sensin gönlümüzün sevdası, gerisi heva ve heves. Yarattığın her şey güzel, her şey temiz ve mukaddes. Kirleten biziz yarattığın güzellikleri, temiz düşüncelere kara sürer ellerimiz. İblis mızrap vurur şer telimize, fena söyler dillerimiz. Sen ki bir katrecik kar tanesine bin bir güzelliği nakşedensin. Çiğ damlamış gonca güller üstünde gönüllere güzelliği sunan sensin. Seni ömründe bir kez anmayan kulları da anan sensin. En ücra köşesinde gafil yüreklerin sevda sevda yanan sensin. Günah bizden sadır olur, hata bizden gelir. Kusur bizdedir ilahi, münezzehsin her kusurdan. Aydınlatan sensin gönülleri, bize de lütfeyle o ilahi nurdan. Kusursuzluk sana mahsus, bağışla kusurumuzu. İçimiz ayrıdır, dışımız ayrı, bilen sensin bilmezleri. Sana iltica eyleriz, merhamet senindir gayrı. Batmışız boyumuzca bataklara, günahlar boynumuzda dizi dizi. Kaybetmişiz kendimizi, dağıtmışız bendimizi. Beri kıl günahlarımızdan, El Kuddüs vasfınla bizi. Arkadaşlar, ara ara bu güzel esmaların güzel anlatımını sizinle paylaşacağım. Bir nebze de olsa eğer memnun edebilirsem sizi mutlu olurum. Allah'ıma emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.